Ee, şu an saçlarım yavaş yavaş sonuçlanıyor. Yani belirginleşiyor. Ee, internette çok araştırma yaptım mikrokeratin saçla ilgili. Ee, en sonunda Platin Peruk'ta karar kıldım.
Şunları tarayabilirsin bak, bu daha rahat.
Ee, bir arkadaşımın vasıtasıyla buraya geldim. Aynı şekilde o da yaptırmıştı saçlarını. O da çok memnun kaldı. Ee, şu an gidişat güzel görünüyor. Bitişini sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah ortaya çok güzel bir şey çıkacağına inanıyorum.
Bugünün en zor uygulaması mikro kaynağımız bitti. Hanımefendinin bir fikirlerini alalım. Sonra içeride uygulanmakta olan farklı kaynaklar var. Onları da gösterelim size. Buyurun. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, saçlarım kendi doğal dalgasından daha güzel oldu dalgaları. Sonuçtan çok memnunum. Çok beğendim. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın. Şans getirsin inşallah.
Teşekkürler.
İçeride Tuğçe Özbudak var. Birkaç tane daha müşterimiz var. Onların da kaynaklarına bakalım. Tuğçe Hanım, siz de uzun zamandır mikro kaynak kullanıyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle çok memnunum. Ee, hiç kimse fark etmiyor zaten, kaynak olduğunu bile anlamıyorlar. Ee, ayrıca saçlarım çok sağlıklı. Ee, kesinlikle hani dökülme ya da yıpranma yaşanmıyorum. Bir numarasınız. Başka söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Burası da çok ince tel, yumuşak bir saç.
<laughs>
Bu tip saç yapılarına çok uygun mikro kaynak. Onun için burada da mikro kaynak kullanıyoruz. Burada bir tane daha uygulamamız var. Burası da mikro kaynak.
Merhaba.
Uzun yıllardır biz tercih ediyor.
Evet, on yıldır.
on yıldır mikro kaynak uyguluyoruz hanımefendiye.
on yıldır buradayım. Gayet memnunum.
Sürekli saç rengini değiştiriyoruz. Zaman zaman sarı yapıyoruz, ombre tonları yapıyoruz. Bazen daha karamel tonları tercih ediyoruz. Değişime çok açık bir hanımefendi. Yasemin Hanım, siz de güle güle kullanın saçınızı.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.